Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Carlo B S adlı hesabımda kutu açılımı yapıyoruz. on tane biriktirdim arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşımın hesabı. Mega kutuyu en son açacağım. Şanssız hesap. Bir sürü karakter. Öf ya.
Aksesuar ne ya? Aga be.
Hadi. Hadi son bir mega
Kutu. Bir dakika.
Al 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 al.
Aksesuar çıkmasın. Aksesuar çıkmasın. Ben karakter çıkacak sanıyordum ama
Bir, iki, üç, dört, altı.
iki, üç, dört, beş, altı.
Arkadaşlar hesabı göstereceğim. Bu güzel. İki yazıyorlar. Ha, iki tane bu. Arkadaşlar şöyle bir hesap. Gale, Edgar, Frank, Brock.
Gale'ı yükselt.
Şimdi bunları yükseltelim arkadaşlar.
Oh yeah, turning up the boombox!
Böyle.
Don't blame me. I just work for Mister P. Yeah!
Brawn and beauty.
Great spot! Where will I put my friend?
Arkadaşlar bir dahaki kutu açılımında karakter çıkacak ben inanıyorum. Çünkü bütün aksesuarları aldık ve çıkardık. Videomuz bu kadardı, bay bay.